Merhaba tarih tutkunları ve bilgiye aç dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir dönüm noktasını konuşacağız ki, sadece Osmanlı İmparatorluğu'nun değil, tüm Balkanların kaderini şekillendiren, stratejik dehasıyla adından söz ettiren bir savaşı, yani bin üç yüz yetmiş bir tarihli Çirmen Muharebesi'ni ve bu zaferin mimarı I. Murad'ı masaya yatıracağız. Hazır mısınız? Kemerlerinizi bağlayın, çünkü on dördüncü yüzyılın o çalkantılı atmosferine doğru bir zaman yolculuğuna çıkıyoruz. Öncelikle biraz geçmişe gidelim. on dördüncü yüzyılın ortaları, Osmanlı Devleti henüz genç ve dinamik bir güç. Batı yönlü fetih politikasıyla hızla genişliyor, Bizans'ın zayıflığından faydalanarak Trakya'ya adım atmış ve Edirne gibi önemli şehirleri ele geçirmiş durumda. Bu durum, Balkanlardaki Hristiyan devletleri, özellikle de Sırpları ve Bulgarları ciddi şekilde tedirgin ediyor. Onlar için bu durum, topraklarının ve dinlerinin tehdit altında olduğu anlamına geliyordu. Sultan I. Murat, Osmanlı tahtına geçtiğinde, dedesi Osman Gazi ve babası Orhan Gazi'nin mirasını devralmış, ancak bu mirası çok daha ileriye taşıma vizyonuna sahipti. Adaleti, dirayeti ve askeri dehasıyla tanınan I. Murat, kısa sürede hem devletin iç yapısını güçlendirdi hem de fetihleri hızlandırdı. Onun döneminde Osmanlı Devleti gerçek anlamda bir imparatorluk olmaya doğru emin adımlarla ilerliyordu. İşte tam da bu dönemde, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişine karşı birleşme fikri Balkan Hristiyanları arasında filizlenmeye başladı. Sırplar, özellikle de Sırp despotu Lazar, Bosna Kralı I. Tvrtko ve Sırp prensleri, Osmanlı tehdidine karşı bir araya gelme kararı aldılar. Bu birleşme, Balkanlardaki son büyük Haçlı ittifaklarından biri olacaktı. Amaçları netti: Osmanlı'yı Balkanlardan atmak ve ilerleyişlerini durdurmak. Çirmen Muharebesi'nin önemi, sadece bir çatışma olmasından öte, bir medeniyetler ve güç dengesi mücadelesi olmasıydı. Hristiyan İttifakı, büyük bir ordu toplamıştı. Rivayetlere göre sayıları altmış bin ila yetmiş bin arasında değişiyordu. Bu, o dönem için gerçekten devasa bir orduydu. Osmanlı kuvvetleri ise çok daha az sayıdaydı. Komutanları Lala Şahin Paşa ve Evrenos Bey gibi tecrübeli akıncı beyleriydi. Ordunun başında bizzat Sultan I. Murad yoktu. Bu da aslında Osmanlı'nın kendine güveninin ve askeri teşkilatının ne kadar sağlam olduğunun bir göstergesiydi. bin üç yüz yetmiş bir yılının yirmi altı Eylül'ünü yirmi yedi Eylül'e bağlayan gece, Meriç Nehri kıyısında, Çirmen Ovası'nda, tarihin en şaşırtıcı gece baskınlarından biri yaşandı. Hristiyan ordusu, sayısal üstünlüklerine güvenerek, belki de Osmanlı'yı küçümseyerek, disiplinsiz ve dağınık bir şekilde kamp kurmuştu. Onlar uyurken, Osmanlı akıncıları, Lala Şahin Paşa'nın emriyle karanlığın ve sessizliğin içinden sızdı. Bu, tam bir askeri deha örneğiydi. Osmanlı kuvvetleri, Hristiyan kampına girdiklerinde, uyuyan askerleri kılıçtan geçirmeye başladı. Büyük bir panik yaşandı. Düşman askerleri neye uğradıklarını şaşırdılar, organize olamadılar, komutanlarını bulamadılar. Meriç Nehri'ne doğru kaçmaya çalıştılar ama kaçış yolları kesildi.
Nehir, umutsuz bir kaçışın ve büyük bir katliamın sahnesi oldu. Binlerce asker nehrin soğuk sularında boğuldu. Bu, kelimenin tam anlamıyla bir bozgun, bir hezimet oldu. Çirmen Muharebesi'nin sonuçları, Balkanlar için adeta bir deprem etkisi yarattı. Sırp prensleri ve diğer Balkan devletlerinin askeri gücü tamamen kırıldı. Bu zaferle birlikte Makedonya yolu Osmanlı'ya açıldı. Kavala, Drama, Serez gibi önemli şehirler ele geçirildi. En önemlisi de, Sırbistan ve Bulgaristan gibi güçlü devletler Osmanlı vasalı haline geldi. Yani artık Osmanlı'ya vergi ödemek ve savaş zamanında asker göndermek zorunda kaldılar. Bu savaş, Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirdi ve bu bölgedeki ilerleyişinin önündeki en büyük engeli kaldırdı. Bir nevi, Balkanların Osmanlılaşma sürecinin miladı oldu diyebiliriz. Sırpların ve diğer Balkan milletlerinin direnci kırılmış, onların birleşme umutları suya düşmüştü. Çirmen'den sonra Osmanlı'nın önü adeta açıldı ve Rumeli'deki varlığı kalıcı hale geldi. Sultan I. Murat, bu zaferle birlikte sadece topraklarını genişletmekle kalmadı. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin uluslararası arenadaki prestijini de inanılmaz derecede artırdı. Onun döneminde devlet yönetimi daha merkeziyetçi bir yapıya kavuştu. Orduda yeni düzenlemeler yapıldı, Yeniçeri Ocağı'nın temelleri atıldı. I. Murat, hem bir fatih hem de bir devlet adamı olarak tarihteki yerini perçinledi. Peki Çirmen Muharebesi'nden bugün biz ne ders çıkarabiliriz? Bir kere, askeri stratejinin sayısal üstünlükten çok daha önemli olduğunu görüyoruz. Disiplin, istihbarat, doğru zamanlama ve cesaret, en büyük orduları bile dize getirebilir. İkincisi, bu savaş bize birleşemeyen, ortak düşmana karşı tek ses olamayan yapıların nasıl dağılıp gidebileceğini gösteriyor. Balkan devletleri arasındaki iç çekişmeler ve rekabetler, onların ortak bir cephe oluşturmasını zorlaştırdı ve Osmanlı'nın işini kolaylaştırdı. Çirmen Muharebesi, sadece bin üç yüz yetmiş bir yılında yaşanmış bir olay değil, aynı zamanda Balkanların ve Osmanlı İmparatorluğu'nun sonraki yüzlerce yıllık tarihini derinden etkileyen, stratejik önemi yadsınamaz bir dönüm noktasıdır. Meriç Nehri'nin suları o gece kanla karıştı ve tarihin akışını değiştirdi. Bu savaş, bize güç dengelerinin nasıl bir anda değişebileceğini, askeri dehanın ne kadar belirleyici olabileceğini ve tarihin sadece büyük orduların değil, aynı zamanda doğru strateji ve kararlılıkla küçük ama zeki kuvvetlerin de eseri olabileceğini bir kez daha kanıtladı. Umarım bu tarih yolculuğumuzdan keyif almışsınızdır. Çirmen Muharebesi'nin bu kadar önemli ve dönüştürücü bir savaş olduğunu artık daha iyi anlamışızdır. Tarihin tozlu sayfalarını aralamaya devam edeceğiz. Eğer bu tür tarihi analizleri ve içerikleri seviyorsanız, lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tarih serüvenimizde görüşmek üzere, bilgiyle kalın, hoşça kalın.